Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi ve sözleşme imzalanması, toplam kırk nokta üç milyon dolar euroluk bir e, sözleşme imzaladıklarını duyurdular. Baktığımız zaman yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi şirketin cirosunu olumlu etkileyecekmiş. Bilginiz olsun. Yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman Aselsan ile askeri fabrika ve tersane işletmeleri A Ş arasında açık deniz karakol gemisi savaş sistemleri ile ilgili olarak sekizinci ayın on dokuzu iki bin yirmi bir tarihinde toplam bedeli kırk nokta üç yüz bin avro tutarında bir sözleşme imzalanmıştır. İş bu sözleşme kapsamında Aselsan seyir sistemleri, muha-, e, muharebe sistemleri, radar sistemleri ve silah sistemlerinin tedariği ve en, e, entegrasyonunda sorumludur. E, söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında gerçekleştirilecektir denilmiş arkadaşlar. Tekrar baktığımız zaman yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi şirketin cirosunu olumlu etkileyecekmiş. E, bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.